Geri zekalı. Kiralık araca bile pit atamıyor. Aptalın evladı.
Göle at bizi, göle at, göle atla, göle atla quit diyelim, göle atla quit diyelim.
Kanka
Evet, evet, at, göle at, göle at, göle at.
Sıkıntı çıkarlar. Sıkıntı çıkmaz mı oğlum?
Yo at göle bizi at.
At denize, uç, uçur amına.
at, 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 uç, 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 uç. Uç.
Amına kodum şimdi gelelim.
Abi bizimki denize uçtu.
Kanka ne yaptık biz? Allah kahretsin.
Pes etme sakın, gücün kalbinde. Ayağa kalk hadi ve gücü bul kendinde. Dün seni aşağı çekeni bugün affetme.
Kapıyı bir kapat artık.
Ayağa kalk ve sakın pes etme. Yapamazsın diyenleri dinleme. Sesini çıkar, Kendini gizleme.
Ne oluyor oğlum?
Eğlen bunu asla esirgeme. Dans et hadi düşmeden ikileme.
Sabırla bekledim sevinci.
Aha öldürmüşler adamı. Aa çalıyor çalıyor çalıyor. İn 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 in.
Ay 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 ay. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Uçurumdan al kurtar beni. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Uçurumdan al kurtar beni.
Bu.
Fight, fight'ta, fight'ta güvenli bölgeye
Lan dışarı, lan dışarı çık oğlum.
Bu çocuklar ananı siker öldürürüm lan, ne yapacaksın?
Götü yemedik
Ya senin ananı amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğu, in lan aşağı, amına koyduğumun evladı, çık buradan ananı götürürüm lan. Amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğu, çık lan dışarı, amına koyduğumun evladı. He, amına koyduğumun oğlu, amına koyduğumun oğlu, ananın amına e yaparım lan, amına koyduğumun oğlu. Çık lan dışarı, orospu çocuğu, amına koyduğumun amına koyduğumun amına koyduğumun amına koyduğumun.
Amına kodumun oğlu, amına kodumun amına kodumun oğlu.
Kendini gizleme, eğlen, bunu asla esirgeme. Dans et hadi düşmeden ikileme.